Fakat bizde sari bir hastalık var cemaat-i Müslüman. Bu da şu son 100 yıl içerisindeki bizdeki din imajı, din fikri, din anlayışı değiştirildi. Bozuk bir kafayla büyükleri anlamaya çalışıyoruz. Yaramaz ondan sonra dejenere edilmiş, allak bullak edilmiş olan bir kafayla Allah Celle Celaluhu Muhammed Mustafa'yı izinden gidenleri anlamaya çalışıyoruz. Olmuyor. Onun için gitmiyor. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Her anahtar her vidayı açmaz. 15-16 numara anahtar 15-16 civatayı açar. Peki 17-18 ona göre mesela vidayı açar. Bizim elimize bir anahtar bütün civaları böyle sökeceksin. Neyi nereye söküyorsun sen? Bak diyelim ki mesela şu an işte ilim çağı, bilim çağı vesaire. Bırak bu işleri sen. Yani eğer bu ilimse peki, bu ilimse peki bu kadar vahşet niye? Bu kadar vahşet niye? Hadi diyelim ki mesela çizmeden yukarı çıkmak suretiyle işte benim ilmim şöyle, benim ilmim böyle vesaire falan filan diyorlar. Hadi dedik ki kitaptaki mesela yazılı ilimleri elde ettik. Bilgisayarlar var, bir internetler var, şunlar var, bunlar var. Peki ilmin ahlaki tarafı yok mu? İlmin edebe bakan tarafı yok mu? İmam-ı Azam Ebu Hanife 50 yıl peki yatsı abdestiyle sabah namazını kılıyor. Bazı gözü dönmüş affedersiniz ama manyak oğlu manyaklar diyorlar ki işte yatsıyı diyor sabaha doğru kılardı diyor, onun için diyor yani hemen arkasından sabaha kılardı vesaire. Ama onlar namazı vakitlerinde kılan insanlardı onlar. Ne haber? Üstelik de peki öğleden sonra uyuduğu bir lahza diyor kitap, bir lahza, bir lahza göz kapandı, kapanmadı, aha yetti diyor. Peki bunu nerede bulacağız? Hadi diyelim işte en fazla kitapları yığdık ettik vesaire. Fakat bunu nerede bulacağız biz? Çok konuşmak, çok edebiyat, çok kitap sahibi olmak mutlaka üstün olmak demek değil ki. Amerikan Kongre Kütüphanesi'nde 20 milyon kitap var. Kütüphane 3 var diye çalışıyor. İngiltere'deki Oxford ve Manchester City Üniversitesi kütüphanelerinin raflarının toplam uzunluğu 80 kilometre. İlim var ama bak adam su yerine kan içiyor.